Hayırlı işler. İyi misiniz? Ne var ne yok? Var mı bir isteğiniz bizlerden?
Burada görmek bize yetiyor zaten.
Eyvallah. Bir hal hatır soralım dedik. Var mı bir isteğiniz?
Bir şey ikram edelim.
Bir ihtiyaç?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizden çok memnunuz.
Kolaylıklar diliyorum. Eyvallah.
Sürekli sesinizi duyuyoruz yani.
Kolaylıklar diliyorum. <laughs> Eyvallah.
Hoşumuza gidiyor. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Varlığınız yeter.
Hoş geldin.
Bir selam vereyim istedim ilçe başkanımla birlikte. Var mı bir isteğiniz bizlerden? Bir ihtiyaç yapabileceğimiz?
Allah razı olsun.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldin.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Kendinize iyi bakın. Hoş geldiniz.
İyi alışverişler, bereketli olsun.
Sefa geldiniz.
Kolay gelsin. Nasılsın annem?
Hanım.
İyi misin? Allah daha iyisin.
İzmit Belediye Başkanı Fatma Hanım.
Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz?
Serkan annesiyim.
Eyvallah.
Hangi parti acaba?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Çok sevindim.
Eyvallah.
Rabbim inşallah yani her girdiğiniz konuda zaferle çıkmayı nasip etsin.
Eyvallah. Cümlemize inşallah. Çok sağ olun.
İnşallah herkes aydınlanır en yakın zamanda.
Umarız.
Biz de huzura kavuşuruz.
Umarız.
O zaman Yeşilova'da oturuyordum.
Evet.
Siz başkan olacaksınız demiştim. Hatta oyumu da size vermiştim.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Hiç o günü unutmuyorum.
Hakkını helal et kardeşim.
Vallahi size Instagram'da da yazmıştım ama görmediniz.
Eyvallah, eyvallah. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ben çok seviyorum kendisini.
Eyvallah. Allah razı olsun. Sağlığınız, saatiniz inşallah.
Destekliyoruz sizi. Rahat olun.
Eyvallah. Sağ olun.
Arkanızdayız.
Çok teşekkürler.
Bir an önce iktidara gelelim lütfen.
Geleceğiz. <laughs> Tabii olur.
Sağ olasın.
Tabii.
Ben sizi çok seviyorum.
Gel. Sağ olun. Evet, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İyi ki varsınız. İyi ki siz kazandınız.
Sizler de öyle.
Doğru insana vermişim dedim.
Hep beraber. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Saygılar.
Görüşürüz. Saygı benden.
Seviyoruz.
Eyvallah.
İnşallah bu sefer büyük şeyler koyarsınız. Sağ olasın.
Alacağız hepsini. Burayı da alacağız. 13-0 yapacağız.
Aynen. Aynen. Çok sizi beğeniyoruz.
13-0 hedefimiz o. Eyvallah.
Gülümse İzmit, gülümse.